Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. otuz altıncı soruyla devam ediyoruz. Tahtelifu el-kudretul lugaviyye indel efrad min insanin ila ahar ve min şerihatin ila uhra. Nokta nokta yere ne gelecek diye soruyor. Bakalım sorumuzu bir anlayalım. Öncelikle cümlemizi bir anlayalım. Tahtelifu farklılık gösterir, değişir. El-kudretul lugaviyye dil yeteneği. İndel efrad kişilerdeki, şahıslardaki dil yeteneği farklılık gösterir. Min insanin ila ahar. Bir insandan başka insana, insandan insana değişiklik gösterir. Ve min şerihatin ila uhra. Bir kesimden diğer kesime farklılık gösterir. Şeriha kelimesi toplumun bir kesimi, bir grubu ya da dilim anlamında da kullanılan bir kelime. Şeriha çoğulu şeraih şeklinde geliyor arkadaşlar. Bakalım şimdi bunun devamında ne isteyebilir, yani ne gelebilir daha doğrusu buraya? Daha fazla açıklama yapacak bir şey lazım bize. Hani insandan insana değişir, bir e, kesimden diğer kesime farklılık gösterir dedi. Muhtemelen bunu açıklamasını bekliyoruz şimdi şıklarda. Bakalım en uygun olanı hangisi? A şıkkıyla başlayalım çevirmeye. فَهُنَاكَ شَرَائِحٌ مُخْتَلِفَةٌ فِي الْمُجْتَمَعِ لَا يُرِيدُونَ تَعَلُّمَ أَيِّ لُغَةٍ غَيْرَ لُغَتِهِمْ. فَهُنَاكَ vardır. F burada bağlacımız zira anlamında. Çünkü vardır. Şeraihun muhtelife farklı kesimler fil müçtema toplumda la yuridune istemeyen. Bu nerenin sıfatı oldu şimdi? Şeraih muhtelife. Nekre olduğu için buradaki fiil onun sıfatı oldu. İstemeyen kesimler, e, gruplar vardır. Neyi istemeyen? Teallume eyyi luga herhangi bir dil öğrenmeyi. Gayri lugatihim kendi dillerinden başka herhangi bir dil öğrenmeyi istemeyen farklı kesimler, gruplar vardır diyor toplumda. B'ye geçelim. Fel atfalu yine bağlacımız F burada. Açıklama yaptığı için dikkat ederseniz bütün şıkların başında illa bir bağlaç var. Fel atfalu zira çocuklar, hangi çocuklar? Ellezine yuledune doğan çocuklar. Neyle doğan? Bi ahatin. Ahetun ahatun gelir çoğulu. Hastalık, sakatlık. Hastalıkla bir sakatlıkla yani doğan çocuklar. Leyse ledeyhim onların yoktur. Ne yoktur? El kudretu alet teaklumi.
Teakleme yeteaklemu uyum sağlamak demek arkadaşlar. Bu da Y D S sorularında çok görüyorum. Çok çıkıyor. Teakleme yeteaklemu ma'a. Beraberce harfi ceri ile beraber yazalım. Burada da ale teaklumi mastar gelmiş tabii ki. Uyum sağlama yeteneği demeyelim de uyum sağlayamazlar diyelim. Kadere yakdiru ala, tabii burada mastarıyla gelmiş. İstata'a gibi ebilmek şeklinde de çevrilebiliyor arkadaşlar. Yani uyum sağlayamazlar diyebiliriz. El müçtema dedi. Me'al müçtema toplumla, hangi toplumla? Ellezî havlehum etraflarındaki, çevrelerindeki toplumla. Ve hâzâ yusaibu aleyhim el emr. Bu da onlar için durumu zorlaştırır. Sa'abe yusaibu ala ile kullanılıyor. Zorlaştırmak. Evet. Bir hastalıkla, sakatlıkla doğan çocukların e, toplumla uyum sağlaması, sağlama becerisi yoktur ya da uyum sağlayamazlar. Bu da onlar için durumu zorlaştırır diyor. Sorumuzla hiç alakası olmayan bir şık. C şıkkına geçelim. Ve hunâke vardır atfalun çocuklar ledeyhim mevhibetun azime. Büyük yetenekleri olan çocuklar, büyük yeteneği olan çocuklar. Mevhibe yetenek. Mevahib gelir çoğulu cemisi. Leda, inde gibi zarftır arkadaşlar. O anlamda kullanılır. Onların, yani o çocukların vardır. Nesi vardır? Mevhibetun azime. Büyük yeteneği vardır. Ne konuda? Hangi alanda? Fi fennir resim, resim sanatında. Büyük yeteneği olan çocuklar vardır. Ve lidâlike bu yüzden alel useri, usra çoğulu user. Bunu eser diye okursak olmaz. User. Usratun userun. Alel useri ailelerin yapması lazımdır. Ne yapması? El ihtimamu bihim. İhtemme yehtemmu bi ile kullanılıyor. Bu da mastarı. El ihtimamu bihim onlarla ilgilenmesi lazımdır. Ve tevcihuhum et-tevcihes selim. Onları doğru yönlendirmesi lazımdır. Veccehe yuveccihu tevcih. Yönlendirmek. Onları doğru yönlendirmesi lazımdır dedi. Burada da e, bir kesimden diğer kesime değişir gibi bir şey açıklamadı yani. Bakalım D'ye.
Fel atfalu, zira çocuklar, yetemette'une bi kudratin lugaviyetin kebira. Çocuklar büyük, üstün diyelim burada, üstün dil yeteneklerine sahiptir. Temette'a yetemette'u bi, burada sahiptir şeklinde çevirebiliriz. Üstün dil yeteneklerine sahiptir. Tefuku, aşan, geçen, fazla olan. Fâka yefuku fiilinden aşmak, geçmek dedik. Neyi? Ma temlikuhu eşşerâihul umriyetul ekber umran. Kendilerinden yaşça daha büyük olan yaş gruplarının sahip olduğu dil, be- dil becerilerini geçen, aşan, üstün dil yeteneklerine sahiptirler diyor çocuklar. Sorumuzda ne diyordu? İnsandan insana değişir. Bir gruptan diğer gruba, yani burada yaş grubunu da kapsar tabii. Toplumun bir kesiminden diğer kesimine farklılık gösterebilir. Ve açıklamasını ne şekilde yaptı? Çocuklarla yetişkinleri karşılaştırarak yaptı. Zira dedi çocuklar kendilerinden yaşça büyük olan yetişkinlerin sahip olduğu dil yeteneklerinden çok daha üstün dil yeteneklerine sahiptirler şeklinde ne yaptı? Burada doğru seçeneğimiz D şıkkında verildi. Geçtim E şıkkına. Leyse kullu insan yutqinu lugaten ev akthar. Leyse değildir, kullu insan her insan, yutqinu çok iyi konuşuyor değildir. Lugaten ev akthar. Bir dil veya daha fazla dili, bir ya da daha fazla dili çok iyi konuşuyor değildir. Etkane yutqinu. Çok, bir şeyi çok iyi yapmak. İtkan gelir mastarı. Bir de aynı anlama gelen ecade yucidu fiili var. Bu da aynı anlamda. Çok iyi konuşmak, dil ile kullanılan kelimeler bunlar. Abkariyen ev kadiran ala taallum maharat la yeteallemuha al-akharun dune musaberatin ve cuhdin mustemir. Abkariyen ister dahi olsun, ev kadiran ala taallumi maharatin veya bir takım becerileri Öğrenmeye kadir olsun. Yani öğrenebilir olsun. Öğrenmeye yeteneği olsun. Hangi becerileri? La yeteallemuhal âkharûn. Başkalarının öğrenemediği, başkalarının öğrenmediği becerileri öğrenmeye yeteneği olsun. Nasıl? Dune musaberatin, gayret ve istikrarlı çalışma olmaksızın. Dune olmaksızın. Ve cuhdin müstemir, sürekli çalışma olmaksızın. Yani sürekli çalışmadan ya da istikrarlı çalışmadan başkalarının yapamadığı bazı dil becerilerine sahip bir insan dahi olsa ya da dahi biri bile olsa her insan bir ya da daha fazla dili çok iyi konuşamaz, çok iyi konuşuyor değildir. E şıkkının anlamı da bu şekildeydi. Zaten D şıkkını işaretlemiştik biz. İki e, toplumun iki kesimini karşılaştıran şık D şıkkıydı çünkü. Bu şekilde otuz altıncı sorumuzu bitirmiş olduk. E şıkkında en altta bir kelime çıkmamış. Ben onu o yüzden buraya ekledim müstemir şeklinde. Şurada silik olan kelimemiz müstemirdi. Burada E şıkkı sona eriyor yani. Eksik bir durum yok. otuz altıncı sorumuzu bitirdikten sonra geçiyoruz otuz yedinci sorumuza. Yu'addul mesrahu fennen kadimen. Urife munzul qidem indel Mısriyyin vel Yunaniyyin. Nokta nokta nokta. Yu'addu kabul edilir. El mesrahu tiyatro fennen kadimen eski bir sanat olarak kabul edilir. Urife munzul qidem. Munzul qidem yani çok eskiden beri. Urife bilinen. Fennen kadimen burada neydi? Nekre bir kelime. Urife'yi buraya sıfat yapacağız. Çok eskiden beri bilinen eski bir sanat olarak kabul edilir. İndel Mısriyin, Mısırlılarda vel Yunaniyin, Yunanlılarda var olduğu, var olduğu biliniyormuş çok eski dönemlerden beri. Devamında ne gelir? Bakalım A şıkkına. Bel teşmulu ehdafen fikriye ve teskifiyye ve terfihiyye lil müşahidin. Şimdi arkadaşlar burada bel diye başladı ya, bu şık hiç olmaz. Neden? Bel aksine demektir ve belden önce şuralarda yani kendisinden önceki cümlenin olumsuz olmasını bekleriz. Burada öyle bir olumsuz bir durum yok. Bel değil yani doğru cevap. Yine de çevirelim.
Bel teşmulu kapsar. Ehdafen fikriye entelektüel hedefleri kapsar ve teskifiye eğitimsel hedefleri ve terfihiye eğlence amaçlı hedefleri lil müşahidine izleyenler için e, entelektüel, eğitimsel ve eğlence amaçlı hedefleri kapsar. B'ye bakalım. Vakat irtebata bağlıydı, ilişkiliydi. Fil bidaye ilk başta neye bağlıydı? Bişşeairi diniye. Dini ritüellere bağlıydı. Dini ritüellerle ilişkiliydi. İrtebata bi. Buraya dikkat edelim. İlla ennehu ancak ma lebise en bu çok geçmeden anlamında bir kalıp bağlaç diyelim. Ma lebise en çok geçmeden asbaha oldu fennen gaimen bizatihi başlı başına bir sanat haline geldi. Asbaha önceden değilken sonradan olmak anlamında kullandığımız kânenin kardeşlerinden biri. Asbaha fennen gaimen bizatihi başlı başına bir sanat haline geldi. Tiyatro Mısırlılar ve Yunanlılarda çok eskiden beri bilinen eski bir sanat olarak kabul edilir diyor. Ee, devamında da ilk başlarda dini ritüellere bağlıydı, dini ritüellerle ilişkiliydi. Ancak çok geçmeden başlı başına bir sanat haline geldi diyor. Bu cümlenin devamında gayet güzel oturdu anlam olarak. C'ye bakalım. Hasaten ennel mesraha vesiletun litterfihi ve leyse litta'biri fakat. Hasaten özellikle ennel mesrah tiyatro vesiletun litterfihi eğlence aracıdır. Ve leyse litta'biri fakat. Sadece ifade aracı değildir. Fakat sadece. Sadece ifade aracı değildir. Aynı zamanda ne diyor? Eğlence aracıdır da. Özellikle eğlence aracıdır. Geçtik D'ye. Ve huve yu'abbiru anil intacil mesrahi li muellifin muayyenin ev iddeti muellifine fi asrin muayyenin fakat. Ve huve o yani mesrah, tiyatro yu'abbiru anil intacil mesrahi tiyatro ürünlerini E, ürünlerinden bahseder. Li müellifin muayyenin, belli bir yazarın, ev iddeti müellifine veya birkaç yazarın, fi asrin muayyenin fakat, sadece belli bir dönemdeki bir belli bir yazarın veya birkaç yazarın tiyatro ürünlerini konu alır diyor. Tiyatro ürünlerinden bahseder ya da ele alır. Abbera yuabbiru an ile kullanılan fiilimiz burada. Onu da not edelim. An ile kullanılır. E'ye geçelim. Ala rugmi min basatati mefhumil mesrah illa ennehu la yuced ta'rifun vahidun lehu muttefakun aleyhi. Ala rugmi min, e rağmen. Neye rağmen? Basatati mefhumil mesrah. Tiyatro kavramının basitliğine rağmen, yani kolay olmasına rağmen, illa ennehu ancak la yuced yoktur, ta'rifun vahidun tek bir tanımı, tek bir tarifi yoktur. Lehu tiyatro için muttefakun aleyhi görüş birliğine varılan tek bir tanımı yoktur. Biz zaten B şıkkını işaretlemiştik. Ne diyordu? Tiyatro Mısırlar ve Yunanlılarda çok eskiden beri bilinen eski bir sanat olarak kabul edilir. İlk başlarda dini ritüellere bağlıydı, dini ritüellerle ilişkiliydi. Ancak çok geçmeden başlı başına bir sanat haline gelmiştir diyordu B şıkkında. Böylece otuz yedinci soruyu da bitirdik arkadaşlar. otuz altı ve otuz yedinci soruları bugün paylaşalım. Devamında daha sonra getirelim Allah nasip kısmet ederse. Dersin sonunda değinmek istediğim ufak bir şey var arkadaşlar. Burada amacım elimden geldiğince, dilimin döndüğünce kendi tecrübelerimi bu sınava hazırlanan arkadaşlara aktarmak, paylaşımda bulunmak, birbirimizin bilgisinden, tecrübesinden istifade edelim. Eğer hatalarım varsa lütfen yorumlarda belirtin. E, hata yapıyor olabilirim. Özellikle de arkadaşlar i'rab konusunda, yani okuyuş sırasında bazen dil sürçmesi, bazen de dikkat dağınıklığı sebebiyle hata yapıyor olabilirim. Onun haricinde, yani son harekeler, i'rab haricinde eğer tercümede hata olursa, hayır orası öyle değil de şöyle çevrilirse daha güzel olur dediğiniz bir nokta varsa yorumlarda paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Birbirimizin bilgisinden istifade edelim inşallah. Burası böyle bir platform olsun.
Sizler de yorumlarınızla kanalımıza, derslerimize katkıda bulunabilirsiniz. Dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum.